Taktik B'ye veya C'ye dönerse Sterben'den bir sürpriz bekleyebilir oradaki takım arkadaşları diyelim.
Drone gönderiliyor.
Kero'dan bir garaj içerisine gönderilen drone, bu yine dikkatleri biraz daha B'ye ve C'ye doğru çevirmek amacıyla yapılan bir hareket ki yalnız Kero kimse göremedi. Örtünün içerisinde iyi saklanmıştı orada Mark New. Alt tarafına doğru gelecekler. Mago skorunu aldı. Geri kaçacak. İkinci skor gelecek mi? H S geldi ama sonuç yok. Aslan'dan hemen bir takas var. Ve A tarafına doğru artık B B L taktiği işletecek. Şimdi avantaj futbolist tarafına geçmiş oldu ve dörde üç retake için yavaş yavaş başlangıç bölgesinden gelmeye başlayacaklar.
Arkadan bir oyuncu gelmediğinin farkındalar aslında. O yüzden yakında biraz daha aslan bekleyecek ve burayı biraz daha çapraz ateşle oynamak isteyecekler. Lego'nun renk tesirli bombası tutuluyor. Her an bir temasa girilecek. Çok güzel bir headshot ama o bomba şimdi geliyor. Lego Sterben'i düşürdü. Side altında Market'ten çıkan bir trade var.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Lego tek başına. İki oyuncu daha kalmıştı ve Sasuke yerini biliyor. Birebir oynayacaklar.
Oo.
Lego iyi oynadı burada. Zaman yaratmaya devam ediyor. Elinden bıraktı nade'ini. Sasuke headshot'ı gönderdi ama hayır.
Ohoho! Ohoho!
Hayır.
Neler oldu?
Öldükten sonra Lego'nun bombası round'u kazandırdı. iki yüz I Q oyun.
Bu fark edince tekrar geri kaçıyor.
B'yi biraz daha pasif tuttuğunu görüyoruz futbolist savunmasının. O yüzden dikkatli olmalarına ihtiyaçları var. Mago Lego'yu çekti aldı. A'dan açılmış sanırım. Tam olarak bilmiyorum. B'den de açılmış olabilir. Mago düştü belki ama Sterben Aslan'ı yakalayarak önemli bir işe imza attılar başlangıçta. Bir oyuncunun yeri belli. Oraya basmaya çalışıyor Sterben.
Çok riskli.
Hazır değil.
Çok riskli hareketler. Zaten loda girecekti. Orada vursa dahi bir kişiyi ve Rus'tan ikinci skorda geliyor. Moj'dan takas var ama yapması gerekeni yaptı şu an için ve B B L ikiye iki pozisyonda oyunu A'ya çevirmeye karar veriyor. Aksa'dan hızlı gidecekler. aimdll'le beraber Kero. Şu an Heaven'a doğru gelen bir Mark New görüyorum. O mutlaka info verecektir. Zaten oradaki tuzak da kırıldı. Mark New bu arada çok ciddi hasar aldı ve Kero'nu düşürünce ikiye bir pozisyonda avantaj tamamıyla B B L tarafına geçiyor.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
Moj'dan zor bir retake göreceğiz. ikiye bir pozisyonda yavaş yavaş A-Link'ten gelecek.
Baykuş duraklar biraz daha arkaya dağılabilir. Moş kamerası kırıldı. Yalnız çok uzakta bekliyor. Sağını kontrol etmemesi büyük bir hata.
Oo.
aimdll.
Çıkarması bile şu anki durumda sürpriz görünüyor biraz. Çünkü futbolist A site'e çok uzakken silahları da zaten uzaktan bu fight'e girmek için yeterli değil. Silah düşürmek veya silah kaçırmak için pek uygun bir opsiyon olarak görünmüyor. A-Link'ten bu arada aimdll yalnız tek başına C'ye girmiş. <laughs> Fakat Moj orada bir takas alıp en azından bir tane Phantom'ı kaçırmak için şansları var artık. Bu arada B'de tek başına Aslan var. Yavaş yavaş yaklaşıyor. Diğer oyuncular A'ya doğru girdiler. Hemen başlangıç bölgesi tarafından gelen bir oku fark etti Lego.
Son otuz saniye.
Oraya doğru cross'unu koydu. Sasuke deneyecektir şansını. Bu arada Ma- Mago'dan ikinci skor geldi. İkinci silah. Şimdi işler karışabilir.
İşler karışacaktır. Nitekim yirmi saniye kaldı. Spike henüz yerleştirildi. İki tane sıçra kullanıldı. Nereden geleceğinin farkındalar. Yalnız Heaven altında bir oyuncu olduğunun farkında şu an futbolist. Ve Rast düşürüldü.
Oo!
Diğer oyuncunun yeri belli. Önüne hemen bir duvar çekiliyor. Adam avantajı futboliste. Lego ultisini açtı. Biraz zaman kazandırmaya çalışacak.
Heaven'a gönderdi.
Çok büyük hata.
Mago'dan büyük hata. Dediğin gibi çok büyük hata. Diğer oyuncu A-Link'ten gelmeye çalışıyor ikisi. Moj'la birlikte Sasuke yerleri belli.
Bir düşman kaldı.
Kero çok güzel bir headshot. Lego'nun yeri birazdan belli olacak. Bire bire geldi. Lego birazdan zaman yaratmaya çalışıyor artık Sasuke. Hemen çözecek mi? Oturdu, yarısına kadar çözebilecek. Çözdüğünün farkında ama çözemedi. Hayır. Lego mükemmel oynadı bir kez daha.
Clutch Master.
Artık çözdüğünün farkında, üzerine geliyor.
Clutch Master.
İnanılmazsın. Mükemmel bir clutch Lego'dan. Bakalım futbolist için asıl hedef round bu. B'den açılan bir oyuncu olup olmadığını aimdll kontrol etti. Biraz daha ayrık oynayacak takımına göre ve C hücumu geliyor şimdi.
Oh.
C'de Cypher bekliyor.
Ulti geldi. Ulti geldi. Başlangıç bölgesinde Aslan geldi. Arkasından yakaladı Mago'yu. Mago bulamadı bu skoru. Mark New'dan ve Sterben'den birer tane skor var ama avantaj hala B B L tarafında olabilir. Mark New sızacak ama bir ulti geldi yakın mesafeye.
Oo.
Mark New çıktı. Kendi ulti atacak ama Rus'tan hemen cevap var. Sanırım ulti kullanıldı mı? Evet, kullanılmış.
altmış.
İki kişinin infosu alındı. Şimdi iki iki pozisyonda retake gelecek. Moj'dan önemli bir rez geldi. Mago'yu kaldırdı. Şimdi üçe iki retake oynayacaklar. Daha Spike yeni kurulacak. Özellikle Sasuke çok rahatsız etti. Aynı zamanda bir tane de hiti var. Yine birebir takas geliyor. Şimdi Rus'tan çok önemli bir clutch round göreceğiz.
Alır mı?
bire iki. Spike yerleştirdi. Yeri bu arada belli oldu. Hemen ultisini açtı. yetmiş canı var ama Sasuke tahmin etti agresif oynayacağını zaten.
Yok.
Orada yalnız Moj'un pozisyonu çok çok yakın ve şu an duvarla beraber Moj'un yeri belli oldu. Duvar çok çabuk kuruldu. Kırıldı ama Lego alamadı bu skoru. Moj'dan önemli bir hamle. Moj zorlamaya devam ediyor.
Oo, neden?
Çok büyük bir hata geldi. Yani overpeek kelimesinin karşılığı kesinlikle bu.
Kesinlikle bu. Yani beş ve dört adam avantajını aldıktan sonra orayı devam etmeye hiç gerek yoktu bence. Çünkü zaten Jett yani Mago ile birlikte Sova da o bölgeye doğru ilerliyordu. Onu rahatlıkla geri çıkarabilirlerdi. Yalnız Serben'den çok inisiyatif kullanımı, çok güzel bir kullanım. Hemen karanlık örtünün içerisinden geri pozisyon alacak. Ya burada da e, bu bireysel inisiyatif bakalım nasıl etkiler Ross.
Oo, Rus'tan çok önemli bir giriş skoru geldi. C tarafından düşürdükten sonra Mark New'u artık Spike kurulabilir durumda ve Kero'nun da yardımını görüyoruz. Hemen double door tarafından geldi. Şimdi üçe üç pozisyon, geri kaçmaya çalışacaklar. Uzuna kurulan bir Spike göreceğiz. Yalnız Rus hala site'de, onu bırakmak istemeyeceklerdir. Rus pozisyonunu aldı ve kaçırdıktan sonra hemen pozisyon değiştiriyor. İki tane jetten ufak bir mücadele gördük. Oraya gelen bir kamera var ve işaretlendi Mago. Bu zaman kaybı anlamına gidecek. Spike için süre geçmeye devam ediyor. üçe üç pozisyonda iki tane başlangıç bölgesi, hatta üç tane başlangıç bölgesi oyuncusu var. Mago Dash ile beraber geçmeye çalıştı. Yerden Phantom aldı, yakalayabilecek mi? Aldı skorunu. Kero hala site'da ama Sterben'den hata yok.
Tabii orada yetenek kullanımlarının önemi aynı zamanda gözüküyor Sasuke'den. Üzerine baykuş drone'una gönderdi. beş oyuncusuyla birlikte B B L adım atıyor şu an. C'nin içerisine girecekler. Marknü kolay bir kill.
Ve bu Double Door'dan Aslan gelmiş. Sterben'den takas var. Ama C kontrolüne alındı.
Spike yerleştirildi.
Ve Spike kuruldu B B L tarafından. Güzel de bir ok gelmişti. Şimdi Mago yine başlangıç bölgesinden gelecek. Ya dörde üç silah avantajı var. Can avantajı var. Futbolistin burada hata yapmaması gerekiyor eğer maça ortak olmak isterse. aimdll elinde Şerif ile beraber pozisyonu buldu.
Of.
Bir tek geldi. İkincisi gelecek mi? Gelmedi. Sasuke'den takas var. Rus'tan bir kill daha geliyor. Hala B B L'in bir şansı var.
Ayakta kalan son düşman kaldı.
Rus'tan bir skor daha geldi.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Mago vurdu. Uzun tarafında. Hemen Spike'a oturdu.
Çözer.
Kero koşmak zorunda. Yarıya kadar çözdü. Bıraktı şimdi. Bir kumar oynadı. Kero hala ultinin geçmesini bekliyor. Mago'dan çok önemli bir clutch round geldi.
Oo.
Bu takımın hayat ver-, verdi ve dört üçlükle skor tarafına hızlı oynayacak gibi B B L en önden Lego gidiyor. Sasuke bu arada bir tane skor çıkarmış. aimdll'den bir takas çal-, e, denemesi vardı ama başarılı değil. Lego geldi kısadan, yakalayabilir gibi görünüyor rakibini. Russ'la beraber A uzun savunmasını kırmaya başardılar. Çok iyi oynadı orada. Uzun tarafında aimdll. Şimdi Mago geldi backup'tan.
Spike yerleştirildi.
Elinde bir ultisi var. Bakalım deneyecek mi? dörde iki pozisyon. Sanki yavaştan bir save gelmeli gibi. Çok kritik bir karar aynı zamanda ekonomik anlamda da futbolist için.
dörde iki A'ya çok rahat girdiler. Yani futbolistin burada silah koruması bile düşünülebilir. Ee, uzun tarafında bir oyuncu var. Yalnız zıplayarak gördü Mago orayı sanırım.
Bir düşman kaldı.
Oh.
Ve Mago wallbang'ten yakalanıyor. Mark bir ve üçe getirdi. Hala çok az şans olmasına rağmen Lego'yu da yakalıyor. Biraz daha zorlamak istedi burayı ama mantıklı olan şu an Mark New'nin geri kaçması olur.
Yüküm kalmadı.
Ee, çok fazla para yok. Ee, operatöre gidecek ama patlayabilir yalnız.
Operatöre gidecek. Zamanı var mı? Zamanı var mı? Bence yok. Bakalım kaçabilecek mi başlangıç bölgesine kadar? Spike artık patlamak üzere.
Kaçtı sen? Kaç.
Evet. Kaçtı. Evet. Son anda.
Ucucuna, ucucuna.
<laughs> Bir saniye.
<laughs> Çıkmaza girebilirdi futbolist adına. beş beş artık futbolist tekrar oyuna girdi demiştik. İki oyuncuyu gördü Mago.
Oho! Cesaret.
Mükemmel bir cesaret örneği. Russ'ı yakaladı iki jet düellosunda. Tabii Mago avantajlı olan taraftı. Lego biraz denemek istiyor şansını. O da geriye doğru kaçacak. Bu en azından bir infoya sahip oldu bu şekilde. İki tane oyuncusu var. Yalnız Mago çok kolay kill çıkardı burada. Bu
Mago'yu kimse rahatsız etmiyor. Ne double door girişinde ne window tarafında. Mago rahat rahat iki tane skor aldı. Şimdi aimdll'in de yeri belli. Hızlandırmaya çalışacak C'yi. Oradaki metal arkasında saklanan bir oyuncu var. Onu beklemeyebilirler. Çok güzel bir crossfire var. Mago baktığı yeri söyledi. Oraya bir kafes daha geldi ama bakalım bu arada A uzuna atılan bir tane Omen ultisi mi var diye bakıyorum. Hayır. Uzunda hala Sterben var. Oradan belki yardım edecek. Bu arada Spike hala C içerisinde kaldı. Mago'dan üçüncü skor geliyor.
Bir düşman kaldı. Son oyuncu.
Sterben'in A uzun, C uzundan düzeltiyorum. Yakaladığı Spike'le beraber Lego son kalan oyuncu olacak. Yavaş yavaş geliyor ama Mago'dan muazzam bir Jet Operator performansı. Round'u başlattı.
e, tek Vandal Russ'ın ellerinde.
Uzun tarafından Moj'dan orada kafes arkası güzel bir spray kontrol geldi Phantom'la.
Oo.
Çok rahat bir skor bu sefer. Kısa tarafında gelecek oyuncuya karşı Mago bekliyor. Giremedi Lego. İzin vermedi Sasuke'ye. Moj'un da yardımı var. Ve bu kez kalan iki tane B B L oyuncusu hızlıca geri dönmeye karar verecekler gibi. A uzuna doğru döndüler şimdi. A savunması hala çok kalabalık. dört kişiler var. Aslan ve Kero'nun girmesi gerçekten çok zor. Ki Kero'nun elinde de Guardian var. Yakın mesafe için çok yavaş bir silah.
Hı hı.
Ve Aslan yavaş yavaş Oradaki duvar arkasına doğru yaklaştı. Kutu üzerindeki rakibini gördü. Aslan'dan güzel bir skor var ama zaten savunma kısmı infoyu istiyordu. Infoyu almış oldu ve bir anda A'yı dört demiş oldular. A-Link tarafında da belki bir lurk olabilir diye daha dikkatli oynuyor Mark New. Ve A taktiği mi gelecek? Hala elli beş saniye var. Ulti geldi Aslan'dan bu arada.
Oo.
Kero ultisinin yanındayken bir skor daha geliyor. Şimdi ikiye üç pozisyon. Aslan tutma durumunda, Aslan'dan bir skor daha geldi.
Nasıl?
Bir anda A tarafında skorları aldı.
Bek yalnız.
Fakat kısada saklanan bir oyuncu var.
Sasuke hala çok avantajlı bir durumda. A'yı tamamen temizlediklerini düşünüyor olabilirler.
Oraya bakmaları çok zor.
Bir kez daha yaşamıştın bunu, bir dejavu. <laughs> Oraya bakacaklar mı? Ama oraya kimse bakmıyor.
Bir düşman kaldı.
Yalnız Aslan dörtledi.
Son otuz saniye.
İşler çok kritik.
Bir düşman kaldı.
Hayır. Bire bire geldi durum.
Spike yerleştirildi.
Kero bire bire oynamak zorunda. Sasuke üzerine doğru gitmek isteyecek. Bu ikilinin düellosunu kim kazanır? Keşif oku geldi. Nerede olduğu artık belli. Spike'ın üzerine gidecek. İnisiyatif kimde olacak? Yalnız çok güzel bir şok oku. Yarı cana indirmiş durumda Sasuke. <laughs> Armor'unda ne oldu?
Muazzam. Muazzam mücadele.
Kaç oyunları?
Kero kazandı.
Kero kazandı.
Kero iki tane oyuncu da onlara katılacak artık. İki tane B ön oyuncusu, bir tane Window, bir tane A ve yavaş yavaş B taktiğinin kurulacağını göreceğiz. B B L tamamen B'yi teke bıraktı.
Retake'e bıraktılar ama o karanlık örtü C-Link'e doğru gönderilirse ilk olarak hayır. Sterben A-Link'e göndermeyi karar veriyor. Tabii gelen bir keşif oku, o yüzden hızlı bir şekilde yalnız A-Split'e döndürüldü bu oyun. Çok büyük akıllık.
Oo, taktiğe bak.
otuz beş saniye Kero'nun önüne geldiler.
Aman aman.
Mükemmel bir taktik.
Tedirginlik var B B L'de çünkü bu örtüyü geçemeyecekler. Bunun mutlaka açılmasını bekleyecekler. Kutu arkasında oyuncu var. Heaven'la ilgili bilgileri yok. Şu an aimdll bir tane arkadan gelip skoru yakalamış. Yakın mesafe yardım gelecekti. Orada çok iyi bir crossfire vardı. İki skor daha geliyor ve dörde iki pozisyonda. Şu an site'de kimse yok belki B B L'de. Düzeltiyorum. Futbolista ama birebir pozisyonda.
Bir düşman kaldı.
Son oyuncunun da yeri belli oldu. aimdll skoru oluyor ama Sasuke'den takas var.
Futbolistin o yüzden burayı iki oyuncuyla oynamak istediler ve harita kontrolü genel itibariyle B B L'de olduğu için şu an futbolistin endişe etmesi gereken önemli sıkıntılar mevcut. Moj yakında bir kamera olup olmadığına dair şöyle bir <laughs> denemelerde bulunuyor ama asla o kamera açılmayacak gibi.
Bulamadılar kamerayı ve C tarafına artık Spike yavaş yavaş gelecek. Lego'ya da gelen Smoke ve örtüyle beraber onu geri püskürtme çalışması başarılı tamamlandı.
Son otuz saniye.
Şimdi Spike kurulacak. beşe beş pozisyonda tabii can tarafında B B L'in biraz daha iyi durumda olduğunu söyleyebiliriz. Şu kamerayı hala arıyorlar.
Spike yerleştirildi.
Hala kamerayı bulamadılar. Kamera kendini saklamaya devam ediyor.
Burası.
Mago'dan bu arada çok güzel bir açı var. Buraya bakmak biraz zor. Double door'dan gelen oyuncu için. Kero bu arada bir tane skorla beraber başlamış.
Oo.
Mago skorunu kaçırdı. Paranoya geldi. Sıkışmış durumda artık. Futbolist oyuncular site içerisinde. Starben'in yeri çok iyi yalnız.
Yeri çok iyi.
Ama Kero'dan çok iyi bir reaksiyon geldi.
Oo.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ve son kalan oyuncu da
Double door'da. Double door'da Mark
arkalamak üzere. Mark New geldi. Rus'tan hata yok. Yani beş kişi retake'e başladınız ve dört kişi tamamladınız.
Var Omen.
Aslan bakalım ne zaman oynayacak? Orada yatmaya devam ediyor. Önünde tek başına Sage var. Ve Sage'de aynı zamanda Spike var. Bu savunma nasıl olur?
Evet, yanına Sterben geldi ama daha önce açılacak mı? Yakaladı mı? Hoş. Canını doldurdu. Çok önemli bir hamle bu. Onun canının dolmasıyla beraber A tarafına girecekler. Uzuna kimse bakmadı. Mago elini kolunu sallayarak girdi. Kısa tarafında hala Rus var. Onu da gördüler. Mago gelmeden zaten Moş skoru almış. Avantaj bir anda Futbolist tarafındaydı ama şimdi aimdll'in skoru ve sonrası gelen ulti ile beraber iki oyuncunun da yeri belli.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum. Son otuz saniye.
Bu arada ulti sonrası yukarı çıktı.
Oo.
Mago'dan çok önemli bir hamle olabilir.
Yerleştirildi.
Belki Heaven'da beklemeyebilirler onu. Ve Mago beklemeyecekler onu burada.
Ya o o sıçramayı tam Sage duvarı açtığında yaptı ve o ses duyulmadı. Çok iyi bir oyun. Mago yavaş yavaş ilerleyecek. Şu an arkasından
Mago.
Bir düşman kalan son oyun.
yürüyor. Lego bombotu Moş'u düşürmüş ama Mago'yu hala beklemeyecekler.
Bir düşman kaldı.
Mago ilk skoru aldı. İkinci oyuncu da görecek mi? Daha fazla zorlamadı. Birebir pozisyon. Şimdi aimdll yarıya kadar çözmemişti. Şimdi Mago gelmiyor.
Çözüyor. Yok.
Bıraktı şimdi aimdll. Şimdi gördü bıraktığını. İki oyuncu arasında denemeler var.
Oh, çok güzel gitti.
Bu arada ultisi de var.
Çözdü.
Ultisi de var. Açmadı. Son anda bıraktı.
Nasıl? Çözdü.
Çözdü. Çözdü. Yani gibi takım arkadaşı ölmeden round'u alacak hamle yapacaktı. Çok iyi yakalamıştı. Evet, Futbolist'ten bayağı bir force round görüyoruz Sterben.
Oo, çok iyi hamle. Çok iyi hamle.
Sterben çok iyi girdi. Şimdi Jelling tarafına gidecek. Oraya doğru gelen ulti de var ama site'ı kontrol etmeye çalışırken Aslan ve Kero'dan gelen iki tane skor. Şimdi Moş duvar arkasından büyük risk aldı. Başlangıç bölgesine gidecek Mark New'dan bu arada A tarafında entry. Şimdi ulti de kullanılmış oldu. İki oyuncunun da yeri belli olacak. Başlangıç bölgesinden gelen ve böylece Spike A tarafına gidiyor. Yerleştiriliyor. Şimdi üçe üç pozisyon
Yalnız Moj geride kaldı ve takım arkadaşını kaldırmak isteyebilir burada.
Yerleştirildi.
Duvarların hemen yanında ki Sterben'i kaldırdı.
geldi.
İki oyuncunun yerini biliyorlar.
Oho!
Side'ın boş olduğunu biliyorlar şu an. Hemen çözebilirler aslında. Burayı okuması lazım artık Moj.
Bir düşman kaldı.
Gelmeye çalışıyor. Sterben'in attığı ulti şimdi Ağuz'un tarafında ve hala çözülmüş değil. Aslan burayı denemek isteyecek. Hemen bir paranoya ama Aslan çok iyi dodge'ladı burayı.
Hayır. İzin yok.
Aslan.
İzin yok. Başardı.
Dikkat dikkat.
Oo, erken açılan bir ulti var.
Yalnız ulti.
Lego uçarak geldi Ceuz'una kadar bir oyuncu arıyor. Şimdi rakibi başlangıç bölgesindeydi. Yani rakibinin sanırım silahlı olacağını düşündü bu arada Lego. Erken bu ulti kullandı.
Oo!
Aslan'dan. Yani orada bir Phantom olmasını isterdim.
Orada var ya, üçü de, üçü de inebilirdi.
Tutamadı çünkü Vandal'ı.
Çok heyecanlandırdı.
Tutamadı. Evet, Rus'tan bu arada Double Door arkasında. Lego'dan bu arada skor da gelmiş. Sterben'den bir cevap var. Sterben tekrar başlangıç bölgesine kadar yerleşmiş rakibinin. Yalnız Ceuz'un kontrolü tamamen B B L'de. Şimdi Sterben nereye gitmeli? Olay bu. Yavaş yavaş C'ye doğru gidip biraz dikkat dağıtabilir. Bu arada Spike B'ye kurulmuş durumda.
Spike yerleştirildi.
Yine üçe üç. Yani bir şekilde futbolist yine üçe üçü buldu. Kero A-Link'ten gelecek. Gong'daki oyuncuyu gördü, oraya doğru güzel bir E S geliyor Kero'dan. Şimdi ikinci oyuncuyu arıyor side tarafında. C tarafına bir tane ok kullandı ama
Bir düşman kaldı.
Oo.
dikkatsizlik, iki tane skor geliyor.
Bir düşman kaldı.
Birebir pozisyon şimdi. Sasuke mi? aimdll mi? aimdll yaklaşacak. Sasuke çıktı.
Çok iyi.
Yani aimdll önceki, yani gerçekten çok zor bir iş.
Bu arada güzel bir ok geldi. Hemen Kero'dan A uzun tarafında info almak için. Şimdi çok okunu da gönderecek. Ondan sonra çıkan oyuncu varsa diye aimdll. Yine aimdll, yine aimdll. Saman tarafına açılmışlar Aslan'la beraber. Bu kez agresif oynadılar. Yalnız Moj'dan A skoru sonrası A tarafına doğru şimdi Spike Plant gelecek. Bu arada info da alındı tüm futbolist oyuncularının o ortada gelen skordan sonra ama şimdi Spike kuruluyor. Sterben biraz istedi.
O Mago.
Aslan geldi. Aslan vurmaya devam ediyor. Yani Aslan bıraktığı yerden devam. Hücumda vuruyor, savunmada vuruyor. Rus'tan büyük bir risk. Sasuke o skoru aldı. İkinci skor da geliyor Sasuke'den. Şimdi Lego duvar üzerine çıktı.
Bir düşman kaldı.
aimdll kaldı. Yine geldi. Yine orada aimdll.
Bir düşman kaldı.
Artık Moj'dan bir yeter tavrı ama otuz sekiz can. Kendini heal'layamadı bu arada. Şu an için geri kaçmak adına çok büyük bir şansı var.
İyi pozisyon aldı.
Tabanca.
Oo!
Moj'dan muazzam bir kıla açılacak.
Hep bunun için.
Onu duydular bu arada. O yüzden oraya doğru ince ince bakmaya devam ediyor. Şimdi trap açıldı. Ros'tan iki tane S geliyor. İşte Jet ultisi bu işe yarıyor. Muazzam bir başlangıç. Spike düştü, belki alacaklar ama bir anda round başı üç versus beş kaldı.
Ve harita kontrolü için biraz hamle yapmamalılar. Ama buna hiç ihtiyacı yoktu B B L'in. İki tane entry sonrasında site'lara gömülmek onlara round getirebilirdi. Ve şu an için biraz kazanılabilir bir ihtimali var futbolist adına.
Yani A lobby'de kalsa bile Kero, hani önünden geçenler belki yakalayabilirdi. Zaten pozisyon çok iyiydi ama arkalamak istedi. Bu arada C tarafına tekrar giden, yerleşen ve Spike'ı kurmak için pozisyon alan bir futbolist görüyoruz. Bu arada Volk'la geçtiler. Hiçbir ses yok şu an. Şimdi yavaş yavaş Ok'la beraber info alacaklar ve C uzuna kurulacak bir Spike göreceğiz. Şimdi Lego gelecek. Hemen site içerisinde güzel bir bomba geldi ama oradan kaçacaklar.
Çok iyi nade.
aimdll yine bir tek atmış.
Bir düşman kalan son oyuncu.
Ve Aslan'ın ikinci teki de geldi. Şimdi tek başına kalan oyuncu Mago olacak.
Son otuz saniye.
Ört arkasında çıkmak zorunda. Vandal ile beraber açıldı. Skor alamadı aimdll. Bir tek daha gönderiyor. Bir tane de ulti küresi alınmaya çalışılacak. O da ulti küresini aldı.
Drone gönderiliyor.
Hemen Lego. O da Aslan'dan. Bakalım ulti nereye gelmiş? C'nin tam ortasına atılan biraz info alma amaçlıydı ki Aslan'dan hemen skor geldi.
Oo!
Aslan! Aslan! Aslan!
A'nın sefiri geri geldi.
Yani her yerden vuruyor Aslan. Yine kaçırmadı. İki tane H S'si var round başında. Çok güzel bir Kero'dan bu arada.
Bir düşman kaldı.
Şu koku üzerine. Phantom skoru da geldi. Şimdi Mark New tek kalan isim olacak. Kendi başlangıç bölgesinde ulti geldi. Mark New vurdu ama Kero'dan takas var. Ve böylece B B L ilk haritayı kazanarak
Savunucular kazandı.